Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Biz bugün annemle seksek oynayacağız. Yanan ip atlayacak ve barfiks çekecek. Değil mi ablacığım?
Hadi bakalım. Mina bugün bize seksek oynamayı öğretecek. Birlerden başlar mısın Mina Seryal?
Neden?
Yanarsan ip atlarsın Mina. Dora Evren sen kenara gel.
Aa, evet.
Ama yanmadı ki abla. Yandığı zaman, tamam mı annem? Çizgilere dikkatli bas. Değerse çizgiye ayakların yanarsın.
Ay, gitti.
İki bitti. Aferin sana. Almadan geldi. Yandın. İpi al. İpi al, atla bakayım. Başta 10 tane atlayacaksın kızım. Daha bir de yandın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, yeterli.
Olmadı olmadı.
Oldu anneciğim, onu kenara bırak şimdi. Sen ipi mi istiyordun? Dora Evren ipi atlayacakmış. Seksek oynamayacakmış.
Neyse ben oynayayım.
Ablası atlasın bakalım.
İşte kaldım ben işte.
Evet, sen üçlerdesin ama Dora Evren ip atlayacakmış. Atla bakayım Dora Evren. Bak abla ne kadar güzel seksek oynuyor Dora Evren, gördün mü? Ne güzel öğrenmiş. Atlasan nasıl atlayacaksın? Hadi göreyim. Ay, tersten atlıyorsun sen. Oy. Yine sen devam et kızım. Tamam Dora Evren, sen çok güzel atladın anneciğim. Hadi bırak. Tebrik ediyorum seni, aferin. Bir de seksek yapsın ablası. Kenara gel. Tamam. Dora Evren'e verir misin anneciğim? Bir de o yapsın. Kenara gel Mina Seryal. Evet, sıra sıra yapıyorsunuz. Dora yapma anneciğim. Dora yapma anneciğim. Dora Evren. Annem o tehlikeli. Sen bırakır mısın onu? Aferin oğluma. Dora izin vermeyecek galiba oynamamıza.
6,
6 bitti, aferin.
8,
7'leri atlayacak mısın? Mina o oradan atılmaz bence. Şu birlerin alt tarafındaki çizgiden başlanılması gerekiyor. Öyle bir atış yok yani, değil mi? Numaracı kız, öyle bir atış yok. Mina her zamanki gibi mızmızlanmaya başladı. Dora gel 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 gel. Hadi bakalım Dora Evren, sıra sende anneciğim. Hop hop hop. Çok güzel ya. Al şimdi taşını, geri gel. Sıçraya sıçraya gelmen lazım ama. Hadi.
Tekrar mı atlayacaksın? Atla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo sana ya. Şimdi gel sıra ablada. Çak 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 çak. Aferin sana.
Ben
Hadi kızım sen devam et kaldığın yerden. Aferin, sen çok güzel öğrenmişsin. Harikasın bebeğim.
Ben.
Tamam Dora Evren. Ablası sıra sıra. Bekle şimdi Dora yapsın. Mina Seryal. Dur abla gelsin anneciğim. Bekle sen, tamam mı aşkım?
Şimdi ben kazandım.
Hadi annem başla. <laughs> Mina şimdi tepeye çıkıyor. Barfiks çekmeye çalışacak. Dora Evren sen çık annem oradan. Hadi bakalım. Barfiks çekmek zorunda değilsin. Öyle sallandır demedim. Asılı da asılı kal sadece. Asılı kal sadece. Yoruldun mu?
Dayanamayacağım.
Tamam. Çok mu yoruldun? Arkadaşlar.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Mina çok yorulmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Videolarımızı izlemeye devam edin.